Evet.
Bir insanın işte annesinin babasının burcu çocuğa yansır mı?
Tabii ki. İnsan yani e, çocuk birçok tesir alır. Anneden babadan aldığı tesir, yani anneden ebeveyn dediğimiz anneden ve babadan aldığı bir karakterinde oluşan tesir vardır. Gerek karakterinde oluşan tesir, gerek fiziki özelliklerinde oluşan tesir, gerek akli melekelerinde oluşan tesir. Bunların hepsi belli bir oranda anne babadan geçer çocuğa. Anne babadan geçer. Anne babadan aldıktan sonra, anne rahmine düştükten sonra bu anne babadan aldığı genetik faktörlerle bu tesiri alır. Sonra anne rahmindeki evrelerde her kırk günlük evrede burçlardan gelen tesirle, enerjiyle birlikte bir tesir alır. Ve karakterinde veya şeklinde, fiziki yapısındaki o e, olması gereken şekiller oradan gelen tesirlerle birlikte oluşur. Ondan sonra doğum anında en kuvvetli en kuvvetli tesiri yüz yirminci günde alır anne rahmindeyken, bir de doğum anında alır. Yani her kırk günde evrede alıyor da en kuvvetlisini yüz yirminci günde ve doğum anında alır. Sonra doğduktan sonra karakterinin oluşumunda ebeveyninin onu yetiştirme tarzından, örf, adet, gelenek, görenekten, eğitim düzeyinden, aldığı eğitimden, kültürden, dünyanın hangi memleketinde doğduysa o insanların yaşam tarzlarından aldığı özellikler vardır. Böylelikle insan donanır. Belli bir yaşa, rüşt dediğimiz, reşit dediğimiz yaşa gelene kadar bu aldığı faktörler ve aldığı eğitimle birlikte artık bir şekil oluşur o insanda.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet.
Peygamberimiz o zaman en güzel koşullarda mizacı olarak da işte karakter, cevherler olarak her yaratılış
Tabii ki. Evet. Uns- unsuri yaratılış olarak itidal üzere
en güzel şeyler onda toplanmış yani.
toplandı. İtidal üzere bak. İtidal.
Uç değil. Orantı.
Uç değil.
Ha,
İtidal. İki, iki uç, iki ucun bir de ortasına, buraya itidal denilir.
denge.
Peygamber Efendimiz itidal üzere. Taşkınlık yoktu onda. Gerek fiziki yaratılışında, gerek diğer yaratılış. İtidal üzere yaratıldı Peygamber Efendimiz. Dengede yani.
En iyi şey ya da o zaman en güzel şey itidal, itidalli olmak.
Bakın mesela e, İbn Arabi Hazretleri şunu bahseder. Dümdüz saç itidal değildir. Uçtur. Çok kıvırcık saç, o da uçtur. İtidal ne düz ne kıvırcık, ortasında hafif dalgalı.
Dalgalı.
İşte itidal bu. Peygamber Efendimizin saçı hafif dalgalıydı. İşte itidal de bu, anlayın, böyle anlayın yani.
Ve Hazreti Yusuf hakkında hani o e, çok güzel ifadesi ama ben daha sevimliyim. Hani anlatmak istiyor ki o görünüş olarak belki çok daha çekiciydi ama ben daha sevimliyim İtidalden.
Evet. Evet. İtidal üzere. Evet, Peygamber Efendimiz fiziki yaratılış olarak itidal üzere yaratılmıştır. Ortada, dengede yaratılmıştır.